Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar C# Form derslerimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. C# Form derslerimizin yeni bölümünde bir giriş ekranı ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu yapacaklarımdan bahsediyorum. Yeni araçlara bakacağız arkadaşlar. Haydi o zaman videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, şimdi videoya geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle geliyorum. Item kütüphane otomasyon projemi siz de açın. Şimdi arkadaşlar, biz ne yapmıştık? Şöyle bir içine girelim bakalım. This nokta back color, yani bu formun back color'ı color nokta blue, yani ne diyoruz burada? Mavi olsun dedik. İşlem nokta hoş geldin kullanacağım. Hemen şu lokasyonu bir gidelim. Buradan go to definition diyelim. Veya direkt hadi kendimiz otomatik açalım arkadaşlar. Hoş geldin kullanıcı metodunda biz bir properties ayarı eklemiştik buraya. Ona göre bazı değerler yapmıştık. Bu şekilde. Şimdi geliyorum ve toolbox'ımı buton diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, buton bildiğiniz buton yani. Bu butona tıkladığımız zaman bazı olaylar gerçekleşiyor. Bu şekilde. Properties diyelim arkadaşlar. Bunun properties'ine gidelim. Ve şöyle bir şey yapalım. Bunun fontunu değiştirebiliyoruz burada özellikle. Mesela kalın olsun. Ya H olsun. Veya sans serif kalsın. 14 14 punto büyüklüğünde olsun. Bakın. Bu böyle oldu. Bunun arka plan rengini değiştirelim. Buradan back color özelliği var burada. Buradan kontrole geliyorum. Custom'dan mesela mavi seçeyim. Buton 1. Bunun foreground color var. Foreground color ise yazı tipi rengi anlamına gelir. Pardon, işte fore color. Custom'dan beyaz seçelim. Ve gelelim. Bunun arka plan ismini değiştirelim. BTN giriş. BTN giriş dedim. Buraya giriş yap diyeceğim. Şöyle şurada kalsın arkadaşlar. Veya formumuza bir tane panel ekleyelim arkadaşlar şöyle. Şöyle tutulacak bir panel. Hemen şöyle geliyorum. Sonra geliyorum. Bakın, şöyle bir panel ekleyebiliriz buraya. Buraya bazı işlemleri falan yapabiliriz. Örneğin geliyorum. Giriş yapıp buraya ekledim. Bu panel arkadaşlar şöyle bir şey. Bu panel arkadaşlar bu butonu burada tutuyor arkadaşlar. Buraya bazı şeyler ekleyebiliyorsunuz. Mesela çünkü bunu böyle sürüklediğiniz zaman buton böyle sürüklüyor. Yani daha modern bir görünümüne sahip oluyor uygulamanız diyorum. Evet, şimdi kütüphane otomasyon projeme bir tane form eklemem daha gerekiyor. Bu bizim giriş formumuz olacak.
Evet diyorum. Bakın. Solution Explorer açıyorsunuz. Kütüphane otomasyon projeye geliyorsunuz. Evet diyorsunuz. Buradan form diyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya örneğin giriş diyorum ben. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu form birimizle giriş formumuz arasında bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Giriş yapa tıklıyorum. BTN giriş click olayına geldi. Buraya diyorum ki girişten yeni bir giriş, burada new'lemem gerekiyor. Giriş eşittir new giriş. Yani burada bunun aslında diğer ismi olan instance'ını alıyorum. Arkadaşlar, instance'ını alıyorum. Yani girişten yeni giriş formundan otomasyonu giriş, zaten bu giriş bir aslında bir CS yani. Bir C# dosyası. Giriş diyorum. Giriş nokta show. Şimdi girişi göster diyorum, yani bu formu göster. Ama sonra girişi sonra this nokta hide demem gerekiyor. This nokta hide. Niye? Ben bunu gösterdim ya. Mesela bu forma gittim. Girişte butona tıkladım, giriş yapalım tıkladım. Ne olması lazım? Bu formun kapanması lazım. Yani bu formülün kapanması lazım. Tamam mı? Şimdi artık bağlantımız kuruldu. Hatta start diyelim ve bakalım bağlantımız gerçekten kurulmuş mu? Merhaba, tekrardan hoş geldim. Bakın. Giriş yap dediğimde o formu kapatıyor, giriş formunu açıyor. Şimdi arkadaşlar, giriş formunda ise şöyle gelelim. Bunun this nokta back color'ını bu sefer yellow yapalım. Giriş nokta load. This nokta back color ne yapmıştık? Color nokta yellow diyeceğim ben. Yellow olsun. Geliyorum. Buraya ismini değiştirelim. Giriş formu diyelim arkadaşlar. Buraya giriş formu dedik. Bakın burası değişti. Properties diyorum. Burada fontunu şey yapmayalım. Şu anda arka planı sarı. Buraya da bir tane menü stripi ekledim. Yeniden başlat diyelim. Yeniden başlat. Ana menüye ana menü. Çünkü buraya tıkladığımızda ana menüye dönsün. Burada da kapat olsun. Şimdi biz ne yapmıştık? Kapat ve yeniden başladı. Her yerden değiştirmesi için işlemleri class'ımızda tanımlamıştık.
Bu şekilde kapatat gelelim. İşlemler nokta kapat. Yeniden başlat'ta sağ klikleyelim. İşlemler nokta yeniden başlat. Bu şekilde yaptık. Ana menüye ise geri döndüğümüz zaman şimdi ana menü class'ından yani form 1'den bunun arka diğer ismi arka plana çalışıp olan ismi arkadaşlar bunu form 1 diye geçer. Form ana diyelim, ana menü işte new form 1 ana menü nokta show diyoruz ve this nokta hide diyelim ki bu formu kapatalım. This nokta hide. Bağlantıları kurduk bu şekilde ana menüyle. Şimdi ise arkadaşlar bir giriş sistemi oluşturalım. Bakın ben bir veri tabanı kullanmayacağım arkadaşlar bu uygulamada. Belki sonra kullanırım. İlk videoda açıklamasını söylemek ama belki sonra kullanırım. Bu form elemanlarını anlamak için yapacağım bir şey. Sonra geliyorum. Buraya bir buton ekleyeyim ben. Buraya da giriş yap diyeceğim. Şöyle kalın 14 punto yahi olsun. Şöyle şuraya şunun dock özelliğini şöyle bir şey yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Hadi böyle ya, bu çok kötü oldu ya. Şunu değiştirelim. Bunun arkadaşlar dock özelliği var. Mesela nereye gelsin diye. Neyse bir en iyisi none diyelim. Şuraya bir yere biz bunu koyalım böyle. Tamam. Bunu şimdi arka plan ismine btn kilis giriş dedim. Şimdi arkadaşlar yeni bir eleman göstereyim size. Text box arkadaşlar. Biz text box arkadaşlar veri giriş yapabiliyoruz text box'larımıza. Şimdi geliyorum bu text box'ıma. Ben txt id olsun. Txt id'ye göre biz giriş yapacağız. Gelelim bunun fontuna. Kalın olsun. Yahi Y olsun ve 16 punto büyüklüğünde olsun. Sonra gelelim. Buraya bir label ekleyelim arkadaşlar. Label'da biliyorsunuz ki metin nerede? Label. Şuraya bir label ekledim. Bunun properties'ine geldim. Sans serif'i kalın yahi 18 hatta 20 punto büyüklüğünde. Buraya da şöyle de yapalım. ID diyelim. ID dedim. Sonra ise şimdi şuraya bir Ctrl C, Ctrl V. Şimdi size o sistemi göstereceğim. Ctrl C, Ctrl V. Şunu şöyle küçültelim arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum. Şimdi bir giriş sistemi yapalım. Mesela buraya ID al butonunu ekledim. ID al. Şimdi bu ID al şeyi arkadaşlar. Bakın bu neydi? Bir label'da LBL ID diyelim. LBL ID. ID al dediğimiz zaman bu LBL ID'de random sınıfını kullanacağız. Tamam mı? ID al dediğimiz zaman bu ID al tuşuna tıkladığımız zaman veya şöyle yapalım. Buraya da bir tane panel ekleyelim önce. Panel şöyle yapalım. Şöyle ID al tuşuna tıkladığımız zaman ID şu şöyle yapalım. Bunu siz boş verin. Bunu biz arka plan ismini LBL olarak değiştirelim arkadaşlar. LBL bu böyle kalsın. Buna bir şey yapmayacağız. Şuraya sadece LB şunu görmedi. Heh. Properties LBL app ID diyelim. LBL app ID. Şimdi bu ID arkadaşlar, buraya biz ID al dediğimiz zaman buraya bir karmaşık bir sayı üretecek. Bir de bu sayıyı girdiğimiz zaman giriş yapacağız arkadaşlar. ID al diyorum. Sonra bunu şeyini unuttuk. Neyse tamam, arka plan ismi böyle kalsın, sıkıntı yok. ID al dediği zaman arkadaşlar random sınıfımız var arkadaşlar. Random sınıfından bir şey türetiyorum. Bir nesne türetiyorum. Random diyorum. Eşittir new random diyorum. Random nokta next diyorum. Şimdi buraya üreteceğim sayı alanını göstereceğim. Bu next metodu integer değerinde arkadaşlar. 32 bit karakter 0 ile örnek kaç arasında 1 milyon arasında sayılar dedim arkadaşlar. Bu şekilde. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi deneyebiliriz. Merhaba, tekrardan hoş geldin. Giriş yap diyorum. ID al dedim. Bakın bana sayı değeri verdi. Bu şekilde. Tekrar benim random sayılar veriyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir giriş yeri daha oluşturalım. ID dediğimizde bu label ID'mizin background'daki ismi label app ID. Giriş yap dediğim zaman şimdi öncelikle şunu şey yapmam lazım ben. If buraya bir kontrol mekanizması eklemem lazım. If kapat şunu. If şimdi if dedim. Şimdi buradaki text box 1.text öncelikle If text box bir ben bunu ismi text id nokta text eşit eşittir null, şöyle yapalım. Nullsa veya şunu diyebiliriz. Buysa, şu anda bu şekildeyse, boşsa ne yapsın? MessageBox nokta show text box boş olamaz desin. Bir uyarı versin. If else ise else if, pardon, else if text id nokta text eşit eşittir veya text label, şu ismini unutuyorum şunu ya. Lbl id işte, Allah Allah. Lbl app id nokta text eşit eşittir nullsa veya eşit eşittir null değerinde ise MessageBox nokta show değeri null olamaz desem. Else if, bu sefer kontrol mekanizmasını şey yapalım. Id nokta text eşit eşittir, pardon, text txt olacak. Text id nokta text eşit eşittir lbl app id nokta text'e o zaman ne yapsın bize? Bize artık kendi işlemimizi yapacağımız bir form lazım. Evet. Form. Burası ise kütüphane. Kütüphane olsun. Şöyle giriş yap. Kütüphaneden şimdi kütüphane kütüphane eşittir new kütüphane kütüphane nokta show this nokta hide. Şimdi ise yazdığımız kodları bir çalıştıralım artık. Merhaba, tekrardan hoş geldin. Hoş bulduk. Giriş yap. ID al. Mesela kaç mı? 323 005. 323 005. Bakın geldi.
Bu şekilde. Şimdi birazcık şu şeylerimizi şey yapalım mesela. Boşsa olmaz text item veya label id text işte nullsa olmaz. Bu şekilde. Ondan sonra ise geliyorum. Birazcık bunları güzelleştireyim. Mesela temizleme işlemlerini yapayım. Temizleyebilirim. Temizle diyeyim. Temizle. Bak gene. Ha, tamamdır. Btn clear the text box. Şimdi text box text'te id nokta, şimdi clear işlemi yapacağımız için direkt clear diyebilirim. Text id nokta clear label app id nokta text, bunu da şöyle boşluk yapalım. Az önce bir sorun vardı arkadaşlar. Geri geldim. 5 tekrar hoş geldim. Giriş yap. ID al. Saldım ben bir şeyler buraya. Temizle. Bakın bu şekilde. Giriş yap dersem Allah Allah, giriş yaptı. <laughs> Şöyle yapalım biz. Heh, şunu yapmayı unutmuşuz. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Giriş yapma mekanizmasını kurduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.